Bu sezona zirvede başlayan Deha reytinglerde harika bir şekilde ilerliyor. İzlenme rekorları kırılan 3 bölümü geride bıraktık. Yeni bölümle ilgili büyük gelişmeler, müjdeli haberlerimiz var. Hepsinden hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Deha'yı izliyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. İskender'in ailesiyle yüzleşmesinden sonra Devran'la geçici olarak aynı tarafta olduğunu izledik. Fakat Devran her ne olursa olsun kardeşi Boran için İskender'den büyük bir intikam alacak. Önemli detay, Devran babasının ölmesini istemiyor, onun sürünmesini istiyor. Çünkü en çok bundan keyif alacaktır. Zekasını her ne kadar çok iyi kullansa da İskender'in hain planları da onun kadar akıllıca. O nedenle Devran bu işi tek yapmayacak, Cesur'la beraber yapacak. Cesur ve Devran'ın Vartolu Yamaç gibi sonradan birleşip çok iyi olacaklarını başından beridir söylemiştim. Öyle de olacak, ikilinin sahneleri rekor kıracak. Dizinin mafya tarzında kötü karakteri sadece Karga ve Hakim. Bu ikilinin haricinde diziye ilk sezon bir düşman karakter daha katılacak. Gelecek oyuncunun Adanalı'daki Maraz Ali yani Mehmet Akif Alakurt olduğu çok konuşuluyor. Medyada Maraz Ali Deha'ya gelecek şeklinde paylaşımlar çok gündem olmuştu. Resmi bir açıklama henüz gelmese bile önemli bir detay yakalandı. Maraz Ali karakteriyle tanıdığımız, yıllardır sahnelerde görmediğimiz Mehmet Akif Alakurt, Deha dizisiyle ilgili bir paylaşımı beğenmişti. Kendisi Amerika'da yaşıyor ve sık sık Kıbrıs'a da gittiğini söyleyelim. Deha'da kumarhane sahneleri çok beğenildiğinden daha fazla çekilecek. Ve Kıbrıs'ta çekildiği için Mehmet Akif Alakurt'un da çekimlere Kıbrıs'ta katılması bekleniliyor. Eğer bu bilgiler doğruysa çok ses getirir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum dostlarım. Analizimize göre İskender'e karşı en büyük ihanetin çok sevdiği Aysel'den geleceğini söyleyelim. Aysel İskender'i kumandası yapmış, resmen tuşlara basarak yönlendiriyor. Fakat aynı zamanda onu başka bir adamla aldatıyor. Şaşırabilirsiniz ama aldattığı kişinin Karga olacağını düşünüyorum. Evet, Karga dövmeli biri ayağına sıkmıştı Aysel'in, fakat o hakimin emriyle yapmıştı. Aysel çok zeki ve aynı zamanda çok tehlikeli bir kadın. Dizinin en detay karakterlerinden birisi. Ona çok bağlı olan İskender bu ihaneti öğrendiğinde adeta yıkılacak ve şu anki halinden çok daha acımasız bir adam olacaktır. Devran'ın ailesinden ne yazık ki bir ihanete hazır olalım. Ferman abisi Karga ve hakimin yasaklı madde satış işlerine bulaşacak. Eve para getiremeyen Ferman'ın elinden başka bir şey gelemeyecek ve o işlere bulaşacak. Bunu gizli gizli yapan Ferman, tabii ki kardeşi Devran'a yakalanacak. İkili arasında büyük bir kavga bekliyoruz. Deha ile ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim, bildirimleri açıp beklemede kalın dostlarım, görüşmek üzere, hoşça kalın.